<laughs> Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Evet.
Selam.
Gel içeri geç. Hiç ağzını yorma. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu tutacağımız nerede?
Nereden bildim bugün?
Çünkü her bir şey getireceğinde yani hep kapıyı böyle vuruyorsun. Ben de anlıyorum.
Bakın arkadaşlar bugün çok güzel bir tane şey gördüm.
Kek deniyoruz. Tamam, uzatma.
Ya bir markette bir markette işte neyse market.
<laughs> Bi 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 evet ne? Her neyse hadi aç.
Marketi boş ver. Çok güzel. Keşke buradaki gibi mi acaba?
Bence buradaki gibi değil.
Babam.
En son bir tane kekte kandırılmıştık, hatırlıyor musun o kek?
Evet böyle ayılıydı. Altı bir tabak mı?
Şşt. Oha lan, bu ne? Ya ben bunu böyle aç demiştim.
Görüntü sen böyle kokacağım. Oh, tam ben kokuya Hindistan cevizi kokuyor.
Ben Hindistan cevizi sevmiyorum. Yani Hindistan cevizi tozu sevmiyorum. Isır.
Ay bir bölelim ki bakın.
Ay, keşke tabak gel, al gel. Tabak al gel.
Hayır. Ben denemedim daha deneyeyim. Önce ben burasından. Güzel mi? Ben bu.
Ne bileyim. Normal kek. Görgüsü. <laughs> Güzel mi? Böyle. İçinden şu gram şey ver. Ben daha tadına bakmam. Bana da ver kız.
Ha bak.
Yerlere hep döktün. Arkadaşlar hep döktüm.
İçine krema çok kötü. Allah günah yazmasın ama.
Evet arkadaşlar. Ben bunları alayım götüreyim. O zaman git tabak getir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonra geldim.
Bu kadar mı?
Evet.
Ne?
Hadi. Görüşürüz. Görüşürüz yap.